Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine DLS 2020 2025 oynuyoruz. Oh yeah. DLS oynuyoruz. O zaman transferlere bakalım birazcık. Kaç para bu? Oo, bunu alabilirim. Alabilirim. Biraz daha bir gol atayım. Gol diyorum. Göz atayım. Sanki bunun yerine şu daha karlı olur dedim de. Allah. Bunu da kapağa koyacağım. Şu şöyle fotoğrafını çekeyim. Ha. Evet arkadaşlar. Video devam ediyor değil mi? Hadi aldım gitti. Oğlum ne oluyor lan? Neyse ben de şuraya geleyim. Kayıt durmuş arkadaşlar. Kayıt durmuş. Kayıt devam ediyor. Tamam. Hemen takıma gidelim. Hem yürü git. Sen gel koçum benim. Çok fena yapacaklarımızı ya. Neyse kayıt devam ediyor değil mi? Tamam, okey arkadaşlar.
And the fans are out in numbers. And the kickoff moments away.
Yağmur da yağıyor.
It's a 4-2, playing a 4-4-2 formation.
Çok fena.
He dribbles the ball forward.
Ya oğlum bunlar çok iyi paslaşıyor. Bak çıktı çıktı çıktı.
A careless pass there.
Bok gol atıyor. Taç değil mi mal?
He got that all wrong. Openda. He missed just the pass.
Ya nereye atıyorum? Geri. Uzağa atacak.
He's thrown it long. Won the ball. A misplaced pass.
Ya oğlum.
Balogun with the ball. Good defending there. They're moving the ball forward.
Allahu Ekber. Kafanı senin.
Making use of the wide spaces. Is this the moment? Oh, he did really well there.
<coughs> Allah senin gibi ayaksızın.
Oh, it's a straight red. He's off.
Tamam mı? Tamam mı gerizekalı? Allah senin gibi ayaksızı.
The keeper kicks it upfield. Oh, that's a poor pass.
Nereye atıyorum gerizekalı adam orada.
Oh, there's an opening here. He should have done better with that one.
Ya oğlum senin kafana ayaksız. Vallahi ayaksız var.
It's a close game. Can he make the difference? Their passing has been so accurate.
Ha en azından taç oldu.
Careless pass there.
Taç. Atışı. Bok atarsın gibi adam varken.
It's with the striker now.
Ayaksız herif.
Throw in here.
Ya oğlum nereye atıyorsun mal ya? Valla mal.
Well cut out. Openda. And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper.
Uy çok iyiydi. Ama bu herifler biraz ayaksız.
Oh, so close. It'll be interesting to see how close that actually was. It looked like it was going in.
Ayaksız vallahi ya. Bunlar. Oğlum bu girseydi var ya. Cidden.
He got that all wrong. Gets the shot in. Well, an eventful first.
Ya oğlum ne biçim bir şey ya bu. Neyse hadi. Allahu Ekber.
He's moving it around.
Allahu Ekber.
He's broken through. He's in the clear and going for goal.
Puh, kara köpek.
What a chance. Denied by the keeper. He came out on top there. He misjudged the pass. Oh, we've seen some big tackles today. Completed the pass. Oh, that pass could have been better.
Gerizekalı.
Manager's changing his squad. He's trying a different tactical approach.
Bak şöyle havaya doğru vuracaksın, anladın?
He's put the throw into the opponent's box. Out of the danger zone there.
Oğlum bu adam beni şey düşürüyor. Bütün takım oraya toplamış.
Ah, good passing on display.
<laughs>
What an opportunity! Oh, that's great determination.
Oğlum neden vurmuyorsun mal?
He's got the ball at his feet.
Oğlum doğru düzgün oyuncuları alsana. Kafanı senin.
Danilo.
Ya oğlum doğru düzgün oyuncuları ver.
He's taking the ball out wide.
Mal ya.
Keeper collects. An expert tackle. What a ball.
Puh, kara köpek.
Finish was just off there and it's wide. The team are going for goal, but they just can't score.
Oğlum bunlar sürekli paslaşıyor, paslaşıyor.
The scores are level, but can one team seize the opportunity?
Ya bunlar paslaşıyor,
He's on the move.
Hadi bakalım arkadaşlar.
This game could go either way, but there's still chances to take the lead.
Bu kaleci adamındır ya.
Got his body in the way. He showed a bit too much to the opposition there.
Hadi koş koçum benim, koş.
A great move, he's clean through. Surely a goal is coming. Butland, outstanding save.
Allah kahretsin. Mallar. Bitti bitti, maç bitti. Bir gol atamadınız. Ayaksız herifler. 90 kere gol atma pozisyonuna sizi getirdim.
No arguments there. A great performance from a player who really is on top form.
Orada ben alsaydım atardım ya. Ayaksız ya. Antrenmana gidelim biraz. Ya. Çok ileri atıyorsun beni gerizekalı. Valla. Uy bak antrenmanda Ronaldo gibi atıyor. Maça gelince hop atıyor. Şu. Bunda da taç yoktur artık. Yoktur değil mi? Yoktur. Yoktur değil mi? Hua. Bak bak. Ne güzel koyuyor. İki tane koyduk. Puh. Bunu da maçta yapabilsek bu gerizekalılar.
Çuu. Bak maçta yapamıyorlar yani. Mesela bunu maçta yapamıyorlar. Ya. Su. Hayatcan yere ayaksız. Bak çok güzel vurdu. Mesela. Suva. Tribünlere gönderdim topu. Şu. Neyse bu kadar antrenman yeter. Maçlara gidiyoruz. Oo. Takımda sakat ve uzaklaştırılmış oyuncular var. Tamam.
Recent years and allows teams to use the space on the pitch.
Evet arkadaşlar, maçtayız şu an.
That's nicely played.
Takımı siz görmediniz.
Can he put it away? He took his chance. He struck at such an important time here to put his team in front.
Uy. <laughs> Takımı görmediniz derken bir tane gol attım, çok güzel.
Fantastic goal. Oh, that's a poor pass. What a finish! He drilled it low and hard into the bottom corner.
Oha oğlum ben neyim lan?
Goalkeeper stood no chance. Did well to win the ball back. Well cut out.
Ya bak bir kere ayakta ben kabul ediyorum.
That's well out by the defence. Oh, that's great determination.
Su. Su. Su olmadı.
Regains possession. A missed challenge there. He's up to full speed now.
Yeah. Serbest vuruşta serbest vuruş. Bana ne kardeşim, benim iki tane golüm var zaten.
Goes long.
<laughs> Bak.
And he fires wide into the side netting. Some really fluid passing on display. He got that all wrong.
Bak ya. Oğlum kendi kaleme atıyorum geri zekalı.
Finds his teammate. Good ball control. Oh, it's a clear chance. Oh, and it's in. That goal, his second of the match. Well, let's have a look at that one again.
Hep bana atıyor ya. Heyecanı kalmadı mı?
Openda. He misjudged the pass.
Daha birinci yarıda 3-0.
Oh, a chance now to turn defence into attack. Well, they needed to get that one away, and they have. Makes the pass. He's found an opening.
Ben de şimdi.
It's his hat-trick, and he claims the match ball. Celebrations are over, so the ref starts things up again.
3-0.
Surely now.
Karakteri diyorum bu arada, oyuncuya demiyorum.
Well, that's it for the first time.
Oyuncuya zaten öyle denmez.
Aptamil Çocuk Devam Sütleri en çok bilim.
Yani arkadaşlar benim de oyuncu dediğim orayı oynayan kişi. Ben karaktere diyorum. Oyundaki karaktere diyorum. Yani oynayan kişiye demiyorum.
He's got control of the ball. A strong tackle. He loves to run with the ball. The fans want this player to make an appearance. He's charging down the wing.
Ama nereye?
Back towards the centre. Will he go for glory? And the shot has gone wide.
Oğlum dünya kötü karakter ya diyor.
Time for a fresh player to enter the fray.
Kimse artık.
He's moving it around. Completed the pass.
Gel oğlum nereye?
And he's one-on-one with the keeper.
Nereye?
It was one-on-one, but the goalkeeper closed him down. Confident pass. He tries something special. The fans are on their feet.
Kafanı.
Oh, so close.
Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. 4-0 zaten vuruyoruz.
The fans thought it had gone in, but let's see how close this was to a goal.
Koyuyoruz. O zaman.
The fans are demanding more goals. This could turn into a rout.
Şutlar geliyor.
And he plays the ball back.
An expert tackle. They're well ahead now, and this should be the win for them. Back to the keeper. Lopez with the tackle. He comes forward with the ball.
Biz arkadaşlar
Poor attempt to win the ball.
Rum.
A clean, swift tackle.
Kim
Oh, we've seen some big tackles today. And both teams will be glad to hear the final whistle.
Uy.
He gets the player of the match award, fully deserved.
Kral adamlar ha. 4-0 koyduk.
He was unstoppable today.
Adamlar hiçbir şey yapamadı. Özelleştir. Takımını nasıl oynadığını öğrendiğine göre özelleştirme ekranına giderek takımını düzenleyelim. Özelleştir. Uuu, forma. Forma. Çiğ olsun forma. Forma bok gibi oldu. O yüzden tekrar ben kırmızı istiyorum. Hayır. Sarı olsun. Bence forma sarı olsun. Sarı olsana. Ağzına. Sarı olsana. Tam kırmızı olsun. Sarı. Sarı kırmızı. Oh yeah. Oh yeah. Neyse kırmızı. Şort. Şortu ellemeyeceğim. Çoraplar. Çoraplar ellemiyorum. Logo. Kaydet. Logom benim bu mu? Köfte. Köfte, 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 köfte. Köfte, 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 köfte. Dur bekle, şunu beğendim. Ah, ah. Kırmızı olsun böyle. Ama şöyle açık kırmızı. Bu kadar açık olmasın. Böyle olsun. Diğer yüzünde böyle. <laughs> Bok gibi oldu. Oy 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 oy. İstemiyorum.
Neyse boşver. Hadi bakalım takımımıza bakalım. Oğlum sen niye çıktın? Köpeğe bak çıkmış. Mal. Sakat bir oyuncu değişiklikte sakatmış ya, Allah kahretsin. Sen geri kanki. Tamam ben hazırım. Hiç övmüyorum. Bir şey de demiyorum. Yenebiliriz, yenebiliriz.
Welcome to the home team has gone, and the away team have gone with this lineup.
Maç değil mi bu?
Played to his teammate.
Nereye atıyorsun geri zekalı? Karaktere diyorum bu arada.
Regains possession.
100 kere söyletmek zorunda bırakmayın beni.
Lopez with the tackle. He's got the ball at his feet. And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper.
Allah kahretsin. Seni soktuğum gün
And their first shot of the day is off target.
batsın.
Makes the pass. He got that all wrong. He misjudged the pass.
Gol vuruş.
Confident pass. Some really fluid passing on display. Good defending.
Ya oğlum kaleciye verip duruyor ya. Böyle olmaz ama.
Some safe passing from...
Ya oğlum kaleciye verme. Ya bu kaleci hilesi yapıyor.
That's great determination. He's moving it around. He's charging down the wing.
Ya vereceğin oyuncuyu ya.
They've taken it down the wing. No one's going to get on the end of that cross.
Ha. Bu kadarsın sen kornerde.
He's finding the player in the box.
Ua. Hu ula hu.
Openda.
Önde çok da oyuncu yok ya. Çok da oyuncu yok ya.
They've misplaced a lot of their passes. He failed to connect with that tackle.
Su.
Moving down the flanks here.
Oğlum çabuk alırsın şu oyuncuyu. Geri zekalı.
He's confident on the ball. A golden chance.
<laughs> Çıktı ki. Aa. Kornerde bitecek maç. Bitti ki ilk yarı.
That strike was off target. Oh, it's a straight red. He's off.
Başar Önal. Türk. Türk kardeşim Önal.
Allahu Ekber.
So one team's game plan has gone out.
Vallahi mal ya.
He steps up to steal the ball. The match is all tied, but they're on the front foot and going for goal. Safety first, back to the goalkeeper.
Oğlum kaleciye verme. Kafanı senin.
A strong tackle.
Gol vuruşu.
Two players are coming on.
Mal.
They're shaking things up. Wins the ball. Won the ball. Missed challenge there.
Ben kayarım. Ben kayarım. Ben kayarım. Kayacağın zamanı senin.
Passing the ball really well. This player's taking charge and moving down the flanks.
Şuna ver geri ha.
He's darting forward, using the width of the pitch.
Bok atarsın. Atamazsın inşallah.
A wasted chance there, a poor cross. Let's see what comes of this then.
Vuracağın yeri ben. Var ya.
Remains goalless.
O malı çıkartmazsam adım da Rafet Kaan olmasın.
Both teams are sizing each other up.
Mal ya. Vallahi mal ya.
He looks hurt. The fans hope he can continue.
Al şunu.
Oh, we got that cross all wrong.
Ya nereye veriyorsun mal? Mal.
Moving down the flanks here.
Değil.
He's taking the ball out wide. He's missed and it hits the side netting.
Oh.
It'll be interesting to see how close that actually was.
Diye ses gelince geçti sandım lan.
It looked like it was going in. Extra time and penalties surely must be on the players' minds by now. Not long to go until the 90 minutes are up. They're moving the ball forward.
O mavili olsaydı sizi geçerdim oğlum.
They need to defend bravely. Their opponents are looking for a late winner. Can he get it on target?
Bok penaltı.
The player was tripped in the box. Penalty.
Ya oğlum buradan penaltı sokar ama ya. Kafanı senin. Uy.
Final whistle time.
<laughs>
They're going to play an extra 30 minutes and it's still anyone's game.
Oh canıma da değsin. Oh canıma da değsin. Oh canıma da değsin. Oğlum bitmedi mi lan?
90 minutes couldn't separate them, so they'll have to battle it out for another 30 minutes.
Ha, uzatma almışız.
That was a cynical foul.
Bu güzel bir vuruş.
Crowd are cheering the player.
Bana ne kardeşim?
Great understanding between this team.
Ya nereye koşuyorsun? Kafanı.
Taking it short.
Vaa! Vaa!
Openda.
Vaa! Ya mal kaleci niye kaleden ta 5 metre koşuyor ya?
Oh, what a pass.
He loves to run with the ball.
Ya kafanı. Atamazsın inşallah.
Is this the moment?
Atamaz.
Goodness me, that was close.
Uhuy. <laughs> Atamadı.
Let's see how this sub changes things.
<laughs> Atamadı. Mal da nereye vuruyor anlamıyorum.
Pass could have been better. We're halfway through extra time and neither team is ahead.
İyi uzatma ilk yarı. Uzatmanın da mı ilk yarısı var? Oha. Neyse siz boş verin, bakmayın daha çok.
Will someone step up and get the winner?
Uzatmanı oha 105 dakika oynadık ya. Su. Nereye atıyorsun gerizekalı Kamil?
Oh, well intercepted.
Gerizekalı.
He dribbles the ball forward. He comes forward with the ball.
Atacak o golü, adamın hakkı. Bizim mallar hiçbir şey yapamıyor ki.
Is this a goal?
En azından topu alabildik en azından.
Out of the danger zone there.
Ya nereye?
This is the player who's making it all happen.
Kafanı senin.
He's racing ahead with the ball. What a chance!
At at. Hakkın hakkın.
Poor pass.
Mal. Çıktı. Bok gol vuruşu oğlum. Çıktı diyorum, çıktı mal.
Well, we're still level after extra time, so it's the dreaded penalty shootout.
Uzatmanın sonu. Oyundan çıkıyorum. Pes ettim oğlum ya. Yeter ya. Ne şeymiş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bitti.